Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.